Beğeni hatırlatması. Uzun zamandır bir videoya beğeni atmıyor olabilirsin. E, bu, bu videoya atabilirsin ama beğeni. Sinyalcilik. Hepinize merhabalar efendim. Bugün e, kafe işletiyor. Kafe simülatör. Niye böyle bir şey yaptığımızı sorgulamayın çünkü bilmiyorum. Steam'de böyle geziyordum. Ba- baktım kafe var. Dedim neden kafe işletmeye? Ama var ya e- efsane bir ka- kafe yapacağım. Beğeni, yorum, hype. Tamam yeter. Başka bir şey istemiyorum. İyi seyirler. Babam tüm hayatı boyunca restoranın başındaydı. Her gün okuldan sonra... Oğlum bu, bu oyunun sesi yok mu ya? Defol ya. Sinekçim gider misin? Her gün okuldan sonra onun yanına uğrar ve işini nasıl yaptığını izlerdim. Katı ama adil bir patrondu. Güzel, böyle patronları severim. İşler çok iyi gidiyordu. Babam yan kasabada ikinci bir restoran açmak istedi. Restoranı açmak için paranın yarısını toplamıştı ve diğer yarısını T F C'den alma. Al işte. Al işte ya. T F C'den para mı alınır ya? O parayı ödeyemezsen ne olacak? Kesin babasını öldürdüler. Yani babam öldürdüler. Babam T F C'nin lideriyle meslek lisesinden beri arkadaştı. Ha arkadaş. Ama yine de bulaşılmaz ya. Al işte ölük. Adam ölük. Babam T F C'den borç parayı aldı ve iki, ikinci iş yerini açtı. Ne yazık ki oradan kar edemedi. Günlerce başarısızlığın nedenini aradı ama bulamadı. E, başarısızlığın nedeni T F C'den aldığı para işte. Helal para değil, helal para değil. Allah da cezasını verik işte. Bir noktadan sonra akıl sağlığı bozuldu ve hastaneye kaldırıldı. Niye akıl sağlığı bozuldu lan? Hastaneden döndüğünde ödenmesi gereken tüm faturaları gözden geçirmeye başladı. Hepsini ödemeyeceğini anladı. Neredeyse bir hafta uyuyamadı. Restoranları kapatmayı ve emekli olmayı düşünmeye başladı. Düşündüğünü yaptı ve restoranları kapattı. E ben baba, baba ben sana dedim. Babam da T F C'ye benziyor. Şu sol taraftaki babam değil mi? Babam T F C'den daha çok T F C'ye benziyor. Babam restoranlarını sattı. Borçlarını ödedi ve emekli oldu. yirmi altıncı doğum günümdü. En sevdiğimiz yerde kutlamaya karar verdik. Babam bana emekliliğine kadar kaldırdıktan sonra bana bir zarf verdi. Zarfı açtım ve içinden elli bin dolarlık bir çek gördüm. Allah belanı vermeye baba. T F C'den mi aldın lan bunu? T F C'den alıp bize verdiysen biz de batacak muhtemelen ya. elli bin dolar ne kadar Türk lirası yapıyor ya? Şu an çok merak ettim. elli bin dolar kaç T L? Ee, babam bana yüz doksan sekiz bin para vermiş oluyor. Ben Türkiye'de, yani Türkiye'de olsaydık. Artık hayalin gerçek olacak oğlum. Nerede hayalim gerçek olacak? Zaten ev kirası kırk bin baba. üç ay kira öderim biter para. Bu sözlerden sonra babamın çocuk çocukluk hayalini nasıl bildiğini anladım. Çünkü küçükken hevesle babamın çalıştığını izlerdim. Şimdi son derece mutluyum ve aile işini canlandırmaya karar verdim. Hadi bakayım. Yazık bir de çevirmen altına. Hadi bakayım. Babamız ölmemiş ya. Sadece bize şey vermiş, para vermiş. Demiş bu elli bin lirayla git bir yer tut. Sonra orayı geliştir demiş. Biz de küçüklükten beri e, babamızı izlediğimiz için kafeye merak sardık. Kafe işletmeye. Sonunda müzik geldi. Keslake'e hoş geldiniz. Burada bir restoran ve motel açmayı planladığını duydum. Eğer öyleyse bu iyi bir, iyi bir haber. Kasabamızda yemek yiyip eğlenmek için yeterli yer yok maalesef. Benim adım Michael ve kasabadaki yerel şefi, şerif benim.
Yardıma ihtiyacın olursa her zaman polis departmanını arayabilirsin. Bir telefon kadar uzağındayım. Yeni işinizde iyi şanslar, iyi günler. Teşekkürler. Şimdi buralarda pek benim gibi bir şey yokmuş. Yer yokmuş. Yani eğlenceli yerler falan yokmuş burada. Bunu anlamış olduk. Şimdi oyunda böyle bir F P S sorunu var. Ama F P S'im yüksek. F P S'im iki yüz ama oyunda takılmalar falan var. Bu neyden kaynaklanıyor bilmiyorum. Oyundan kaynaklı herhalde. Koşmak için shift tuşuna basılı tutun. Tamam. Ee, tableti açmak için tab. Tab'dan tablet gelsin aklımıza. Bu ne? Burada mailimiz var. Sponsorluğumuz var mı? Yok. Bu ne? Soğutucu. Aa, buradan şeyler alabiliyoruz. Sütmüş, yumurtaymış, bilmem neymiş. Restoranını genişlet. Çöpleri kaldır. Tamam. Fatura. Allah belanı vermeye. Faturalar da var oyunda ya. Yöneti yönetim. Bu ne? Mevcut personel. Ha, eleman alıyoruz buradan. Bu ne? Ha, daha yeni ki baktığımız yer. Bizim buzdolabımız burası da satın şey eşyaları satın aldığımız yer. Mağaza yani. Burada da menümüz var. Burada da e, kasiyer, mobilya, e, eğlence eşyaları falan filan. Burası da tam mağaza. Şimdi belanı vermeye şu aldığımız yere bak baba ya. Şu aldığımız yere Allah belanı vermeye, içeride bok dolaşıyor üç tane ya. İçeride üç tane bok var ya. Fare var içeride. Yaprakları ve yosunları temizlemek için F tuşuna basın ve bir tırmık alın. Ha. E ben aptal mı? Ya kalkar mısın? Yanlışlıkla batıracağım sana ya. Dur. Aa, zıplıyorum lan. Ne kadar garip. Güzel kardeşim, ben bunu aldım, tamam mı? Bak. Şundan bir tane alayım ben. Belki görevdir. Şuraya bir tane lamba. Ee, şuraya bir tane lamba. Şuraya bir tane lamba. Oy var ya, şu an burada bir yemek yapılır. Bir yemek yapılır şu an burada. Dur. Dur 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 dur. Lan bu duman dedektörü mü? Ben ne koyduğumu da bilmiyorum. Işık mıydı bu? Belanı vermeye duman dedektörüymüş ya. Neyse. Olsun. İçeride sigara içerlerse bana bildirimi gelir. Param nerede ya? Aa, yukarıda yedi bin sekiz yüz. Ama güzel kardeşim, ben bunu temizleyemiyorum ya. E niye temizlenmiyor bu? Bu ne oğlum? Ben niye böyle bir şey alıyorum şu an? Ha, şarteli açmam lazımmış. Dur ya. Of. Hiç de bakmıyorum göreve. Dur. Ben bu tarafa nasıl geçeceğim? Şuradan zıplasam. Ha, burada yer varmış. Şuradan geçeyim. Ha. Allah, elektrik çarptı. Araçlar, bunları tabletteki araç mağazasında bulabilirsiniz. Satın aldıktan sonra kullanmak için F tuşu... Ne oluyor lan? Müşteriler, müşterilerin memnun kalması ve restoranınız hakkında olumlu bir yorum yapması için alanı, mekanı temiz tutun. Herhalde şimdi temizleyebilirim artık.
Ha şimdi oldu. Haydi yapalım, haydi haydi işimizi yapalım, haydi. Oyun çok takılıyor, niye bilmiyorum, benden kaynaklı bir şey değil bu. Oyundan kaynaklı bir şey. Yine de ben arkadaki sekmeleri kapatayım. Kapattım ama bir şey değişmedi. Öyle oynarız, sorun yok. O kadar da rahatsız etmiyor sanırım. Beni biraz rahatsız ediyor da sizi ediyor mu bilmiyorum. Haydi temizleyelim etrafı. Ha. Beyler pizzayı otuz dolara satıyorum. E, hiç bana yok mok demeyin, otuz dolar haydi. Zaten yiyeceğiniz başka yer yokmuş. <laughs> Hmm. Eşek gibi buradan yiyeceğiniz. Muhittin amca dur. Bu ne lan? Aa, defol buradan, defol. Adamları kaçırıcın, defol. Şş, haydi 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 yürü. Yürü. Burada sana yoktur pizza mizza, haydi. Biz insan beklerken hayvan geldi. <laughs> An- anladınız mı? Boş, boş verin ya. Bazen böyle boş şakalar yapabiliyorum. Ama gülerseniz iyi olur ya böyle boş şakalar yaptığımda. Yosun tutuk yerler. Yorumlarda gülücük falan bırakın ya. Belki bu kim la? La geyik bitti şimdi sen mi geldin? Ne? Niye? Hırsız mısın lan sen gerizekalı? Şşş. Nereye gittin? Bu kim lan, manyak lan? Niye hiç normal insan gelmiyor buraya ya? Ya hayvan gelir ya da insan dışı bir insan gelir. Anladınız mı? Bu da bu da bir espriydi ama bu biraz şey bir espriydi ya. Bil, bilimsel bir espriydi. Bilimsel espri olduğu için belki gülmezsiniz. Ama bilimsel espriye gülün ki bilgili olduğunuz anlaşılsın dışarıdan. Şuradaki farelerden de kurtulmam lazım benim. Kalkın kalkın. Sizi sizi mangalda pişireceğim ha, burası restoran. Sizi pişireceğim şey diye, koyun eti diye satacağım sizi. Ona göre. Defolun lan. Tamam. Bir tek şu kaldı. Tamam. Ee, binanın içindeki ve dışındaki tüm çöpleri temizleyin. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Ben bu kadar şeyi nereme sokuyorum çok merak ediyorum ama. Al. Al. Al al al. Ah, bok, bok içinde bırakıklar etrafı ya. Al bunu da. Al bunu da. Şunları alma. Zaten alamıyormuşum. Al bunu da. Haydi. Lan geyik. Burada mısın? Yarın yarın silahla geliyorum ha buraya. Ona göre. Yani çöp tenekelerini şu yolda bırakmalarının amacı neydi? Ha, çöp servisine arayacağım. Çöp servisi neredeydi ya? Ha, çöpleri kaldır. Sipariş. Lan çöpçü. Neredesiniz ya? Haydi gelin. Aa, orada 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 orada. La beni bekle, beni bekle. Benim emirlerimi bekle. Dur. Bakın nasıl yapıyorum bakayım. Nasıl yapıyorsun? Çöpleri nasıl aldın? Allah. Beni çarpıyordun geri zekalı. Po polis ararım ha. Polis departmanı var yakınlarda. Ona göre bir şey olursa. Bak burada şeyi unuttum ya. Dedi ki bir şey olursa beni ara. Bu ne lan?
Allah üstüne çıktım lan. Bir ses var. Drop mu düşüyor? P U B G'ye mi döndü oyun? Ne oluyor lan? Aa, drop attı. Dur dur dur. Ah bilam ne drop'u ya, oyna ya oyna ya, ne drop'u ya. Şunları da atayım çöpe. Bak beni korkutuyorsun oldu iki defa. Oy tertemiz oldu var ya. Şunu da al, tamam, buralar temiz. Evet temiz. Tamam. Arya muhteşem bir giriş oldu. Efsane bir giriş oldu. Şimdi. Aa, seviye yükseldim. Param yatmış. Şimdi bu topladığım çöplerin hepsi şu arka tarafa gidiyor. Ee, sonra çöpçü çağırıyorum. elli dolara. Haydi haydi biraz hızlı hızlı. Biraz hızlı haydi, çok işim var, çok işim var. Bu daha buralar da kirli. Burası ne lan?
Alo. Efendim, içeride kimse var mı? Ne demek yok?
Tamam, çöp kutusu boşaltıldı. Şunları da atalım içeri. Devam. Bak her tarafı bok içinde bırakırsın ya. E? Ve camlar da kırılı. Tamam, bütün çöpleri temizledim. E, çöp kalmadı. Kaldı mı? Aa, şurada varmış bir tane, dur. Allah belanızı vermesin. Nasıl buraya bıraktınız ya? yüz yirmi dokuzu yüz otuz bir, bir şey kaldı. Son bir şey kaldı. Bu ne lan? Ekran, ekranda çıktı önüme. Son bir şey kaldı. O ne olabilir ya? Oy, Kuzey Kutbu'na geldim gençler. İşte burası bizim dolabımız. Geçin lan içeri. Ha? Öl, öldüreyim sizi içeride. Neyse açık kalsın. Belki girer eşekler. Oğlum her taraf te- tertemiz. Valla buraya da koyuklar ya. Buraya da koyuklar ya. Lan geyik bak buradan uçarım, tamam. Böyle havalı hamleler yaparım senin karşında. Sonra dersin oh my god ne, bu adam neydi dersin. Sonra ben de havalı hareketler falan yaparım sana karşı, derim ben süper kafeciyim. Süper kafemen. Lan temizledim ya çöpleri. Daha bana çöp var diyor ya. Aa, bu da bir çöp. <laughs> Anladınız mı? Hani çöp tenekesi ya. Çöpleri atın diyor ya. Bu çöp şey... Boş verin, aldırmayın ya beni. Bazen böyle espriler yapabiliyorum. Senin piksellerine tüküreyim ya.
Alo, polis mi? Ya bu oyun bana bir... Ya bütün çöpleri temizledim ama bir tane çöp eksikmiş ya. Haydi haydi.
Bütün caddeyi mi temizleyeceğim ben böyle? Neyse ya, ben her şeyi hallettim. Şimdi bize ne lazım baba? Öncelikle bir şey lazım değil. Şunlardan kurtulmam lazım. Bunlardan kurtulmak için ne yapmam gerekiyor peki benim? Bak nereye koyuklar. Ya oyun manyak mısın sen ya? Bunu niye saymadı? Ben çöp topluyorum, çöpümü saymıyor bu. Klaus oyunundan daha beter bir oyunsun ya. Onlar paraymış lan, çöp değilmiş. Buralarda yosun var mı peki? Ben bu kafenin kralıyım. Ya bana parkur mu yaptıracaksın benim oraya çıkmam için he? Oğlum dışarıda herhangi bir pisliklik yok.
Lan. Geyik.
Bana saldırır mısın sen? He? Bana saldırır mısın? Bana saldırırsan yemin ederim babamı çağırırım. Benim babam mafya. Mafya benim babam.
Aa, bir tane tuvalet aldım, dur. Bur- buraya nasıl çeviriyor bunu? Oğlum bu tuvaletin girişi nerede? Çıkışı nerede? Ha, burası girişiymiş, tamam. Ya bu nasıl bir döndürme optimizasyonu? Ha, Q E. Dur dur dur, uçak geliyor. Bomba atıcı. Tamam, tuvaletimizi de koyduk. Allah belanı vermeye ya. Sabahtan beri bunu görmedim ya. Ya ne bileyim buraya saklayasınız da aptal oyun. Araç mağazasında bir ağ satın alın. Ve işletmedeki tüm fareleri yakalayın. Ağ mı satın alayım? Balık mı tutuyorum, ne ağı? Yani mesela nerede bu ağ? Ha, araçlarda. Aha. He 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 he. <laughs> Güç bende artık.
Eh, güç artık bende. Eh, Allah kahretsin. Eh, yetişemedim.
Gel şuraya ya. Gel gel. Allah belanı vermeyin. Az önce rol yapıyordum. Buraya gel gerçekten. Ha. Aha. Eh, ko- koşu yoluna, koşu yoluna. Eh. Koşu yoluna haydi. Dörde bir tane daha kaldı sanırım. Bir tane daha kalmayak mıydı lan? Buraya mı geçtin? Combo yakaladım. Çifte yakaladım az önce. Binada bozuk olan her şeyi tamir edin. Ya ben tamirci miyim? Gözünü seveyim Allah için. Temizlik yaptırdınız, fare yakalattınız, bütün meslekleri yaptım burada. Pencere, çatı. Öncelikle pencerelerden başlayalım babacığım. Ne lan?
Well, first of all, I can't understand the master and his bloody great beauty. <laughs> Ah, ah, ah.
Defol lan şuradan gerizekalı seni. Ne istiyorsun? Pişt müdür, eskiden bir restoranım vardı. E ve personel mahallemizdeki serserileri beslerdi ama sonra ister inan ister inanma hepsini kaybettim. Şimdi kendim bir serseri oldum. Yakında doğum günüm olmalı galiba sanırsam. Sadece bu ayı hatırlıyorum. Arkadaşlarımı davet etmek istiyorum. Marco, John ve Daniels, vodka ve lezzetli malzemeler almak istiyoruz. Sofrayı kurmaya yardım et sevgili dostum. seksen dolar mı? Hayır, defol başımdan. Defol başımdan. Gerizekalı seni.
Well, first of all, I can't understand the
Allah belanı vermesin senin. He, pencere.
Pencere, pencere.
Oğlum pencere nerede lan? Ha böyleymiş. E bu ne şimdi? Hop. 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 Tamam. Şimdi şurayı kapatayım, içerisi buz gibi oldu ya. Allah! Çatıyı kırdın sandım. Neredeydi lan o sarhoş amca? He? Sniper gibi bunla, buradan atacağım senin kafana şu şeye. Ha? Ha. Abi böyle vuracağım kafana sen. Ha böyle. Ha. Böyle hiç acımadan vuracağım böyle. Tamam. Bitti. Şimdi mermit bloklar ne? Şuradakiler sanırım. Ha. Ah. Ah. Of. İşte bu. Bunu da koy. Çok yorucu. İşte bu. Şunu da.